Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Batman'ın Serseri. Bugün sizlerle orospu çocuklarını crackledik. Ez Global. Crackledik, artık biz satacağız. Onlar üç yüz milyona satıyor. Biz kaçı satacağız? Biz kaçı satıyoruz Mevlüt?
Biz elliye veririz ya.
Biz, biz elliye veriyoruz birader. Ee,
Full sürüm birader, sınırsız amına.
sınırsız. Şey yapacağız. Discord'u koyacağız açıklamaya.
Biz V E C garantisi de veriyoruz. V E C garantisi de veriyoruz abi.
Aynen, V E C garantisi de veriyoruz biz amına koyayım.
Aynen V E C garantisi.
Canlı desteğimiz de var. Telefon numaralara kadar yollarız, sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi hani şey yapabiliyorsunuz. Karşı takıma da hile gelmiş. Bir canım kaldı amına koyayım. Hani sıkıntısız bir şekilde kullanırsınız. Parasını verdiğiniz <laughs> sürece. Başka hileler de crackliyoruz. Rust hileleridir. Among Us'ın hilesine kadar var yani bizde. Crackliyoruz. Talep gelirse arz talep mevzusu. Ne kadar talep gelir o kadar hile yaparız. O kadar crack yaparız. Öyle işte. Menüsünü falan göstereyim mi? Gerek var mı Mevlüt?
Ya gerek yok dostum ya. Giden isteyen gidip izleyebilir yani.
Aynen, gidin adamların kendi official sitesinden bakın. Şu Cihan diye
Ama sen bir menüyü aç yine. Menüyü aç yine bir göster hani orijinal olduğunu görsünler.
Cihan diye bir orospu çocuğu da varmış. O da bu dalgaları çekiyormuş. Ez Global sponsoru falanmış.
O da bizim gibi karaktersiz hileci amına koyayım.
O orospu çocuğu diyor kendine.
O orospu çocuğu diyor.
Biz de ancak karaktersiz kendimize enjekte edebiliyoruz. Ee, Ez Global son sürüm dediğim gibi. Skin ayarları falan hepsi birebir aynı. Yani onların şeyi zaten bu. Bizim ek olarak yaptığımız bir şey değil. Biz sadece crack'ini yaptık. E nasıl şöyle anlatayım size. Windows on eminim ki hiçbirinizde orijinal yoktur. Hepiniz crack'li kullanıyorsunuzdur. Bu da onun gibi bir şey. Bu da onun gibi bir şey işte. Öyle. yirmi bin dolarlık skinleri de kullanabiliyorsunuz. En ucuz skinleri de kullanabiliyorsunuz. <laughs> Buna koydum. <laughs>
Zıplayarak vurayım dedim de ölmüşüm amına.
Cutter kommt.
Güzel ya.
Mitte.
Ez Global'i seviyorum ben.
Garten starten.
Sevdim yani.
Evet, trigger'ı bok gibi amına.
Trigger bok gibi, aynen öyle.
Trigger'ı bok gibi aynen.
Ee, Mevlüt konuştuğum zaman ses basma amına koyayım, sesim bir daha geliyor. Trigger bok gibi. Doğru söylüyor. Trigger'ı kullanmıyoruz. Zaten normalde de aim kullanmıyoruz. Sadece görüş. Zevk katıyor. Ha, radardan görüyoruz. Normal Ez Global işte. Ölecek amına koydum salağa. Öyle. Ölmedi lan.
Ya fazla övülecek bir yanı yok ya, normal Türk hilesi.
Aynen. Tek işte övülebilecek kısmı menüsü Türkçe'ye, bir zahmet onu da Türkçe yapsınlar. Ya, kullanım kolay, rahat. V A C garantisi dediğimiz gibi Ez Global'le bir alakası yok. V A C garantisini biz veriyoruz. V A C yerseniz paranız da iade. Hesabınız seçkinse ek olarak seksen lira da veriyoruz. İşte bundan ibaret arkadaşlar. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Talep gelirse dediğim gibi başka crack'ler de yaparız.
Bir iki, bir iki oyna bakayım. Nasıl oynuyorsun lan, ben senin oynayışını merak ettim.
Allah'a emanet.